Selam arkadaşlar. Yine güzel bir yerdeyiz bugün. Hemen burada bir kaya var. Bu kayanın üstündeki işaretleri göstereyim arkadaşlar sizlere. Ondan sonra ana kayalara gidelim. Bakın. Burada çok güzel işaretler var ve bu kayanın üstünde bir aşağı doğru V işareti var arkadaşlar. Çok değişik bir işaret. Hemen şu yan tarafında da bir kaya var. Bu kayanın üstünde bir oyma vardı. Onu göstereyim. Ve ana kayalara doğru gidelim bakalım. Çok değişik bir yer. Şu karşıda büyük bir kaya var. Hemen önünde de bir kapak gibi bir yer var. Asıl size göstermek istediğim yer orası. Burası da etrafında olan yerler. Çok dik kayalar. Hemen asıl kayamızın yanına gideceği kadar buralarda bir şeyler varsa göstermeye çalışayım. Bakın hemen burada bir işaret. İlk kez böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Bir H işareti gibi. Ne kadar görünüyor orada bilmiyorum. Güneş vuruyor. Ve hemen karşısında bir kaya ve kayanın önünde bir büyük bir kapak, bir giriş gibi. Gidelim bakalım. Buranın manzarasını göstereyim. Ve asıl gitmek istediğimiz yer şu karşısı köşe. Arkadaşlar burası en alt bölge ve burası da büyük bir giriş gibi. Üstünde şu üst tarafta murç izleri var. Altta da var arkadaşlar. Bakın hemen şu dipte kesik murç izleri ve hemen şu büyük bir giriş. Bunun arka tarafından da bir şeyler var mı bakalım. Evet, şu kayalar üstünü görüyorsunuz. Çeşit çeşit desenli gibi. Asıl kapak burası ve arka tarafını hemen göstereyim. Bakın. Çok değişik bir yer.
Önünde bir kaya var. Ama asıl size göstermek istediğim yer burası. Şurası gördüğünüz gibi büyük bir kaya. Ve ortasında bir kapak, büyük bir kapak arkadaşlar. Altlarında bir şeyler var mı? Küçük küçük kasalar var mı bilemiyorum. Güzel bir bakmak lazım. Burayı bu büyük bir kapak kapatmış. Üstünde işaretler var. Evet, hemen bu kayanın da alt taraflarına bakalım. Başka neler var, neler görebiliriz. Birlikte gezelim. Biraz güneş karşıdan vurduğu için bazı yerleri göremeyebilirsiniz. Hemen şu kayanın ortasında bir V işareti var. Çok bariz, çok güzel gözüküyor. Hemen şuradan girip göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar. Büyük bir V işareti. Çok güzel işlenmiş bu kayanın üzerine. Şuralarda bir şeyler var mı bilemiyorum. Biraz yüksek bir yer ama şurada bir çukurluk var yukarıda. Ne olduğunu bilemedim. Şurada da bir yer var. Bakın hemen bir yer arkadaşlar. Burası bir kasaymış. Ne yazık ki burası bir dönem soygunu yemiş. Bakın hemen her tarafını göstermeye çalışayım. Hatta içine ne kadar girebiliriz bilemiyorum ama bakın burası dönem soygunu yemiş arkadaşlar. Başka etrafında böyle yerler var mı bilmiyorum. Bakmak lazım ama burası çok güzel bir kasaymış ve elden geçmiş. Şu üst tarafta bir yer vardı. Oraya kadar çıkabilir miyiz bilemiyorum.
Şuradan bir göstermeye çalışayım. Yok arkadaşlar, gerçekten şurada var. Ve bir de şurada açılmış olan kasa var. Burayı önceden açmışlar. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane daha var. Hemen şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Dikkat ederseniz çok zaman önce açılmış burası. Ve içine toprak bile dolmuş. İçine yeşillik bile çıkmış arkadaşlar. Çok güzel küçük bir kasa. Ve bir tane de üst tarafında hemen şurası. Bakın. İlk gösterdiğim yer iş bölümü. Tabi arkadaşlar gezilirse buralarda daha çok güzel kasalar bulunabilir. Çünkü burası çok eski tarihi bir yer. Ben de çok yüksekte olduğum için hemen göstereyim şöyle. Kayanın üstünde zor duruyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen burayı çekip aşağı inmeye çalışayım. Evet, hemen şurada da bir işaret var. Kayanın üstünde, ona da bir göstereyim. Ve aşağı ineyim. Evet arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hemen şurada bir açık bir kasa vardı. Bir de yanında bir kasa var açılmış. Bu kayaların içinde. Tabi gezilirse daha da çok yerler vardır. Hemen dibinde de mantar türü gibi bir şey var arkadaşlar. Artık bu hangi tür bir mantar bilemiyorum ama zehirli mi zehirsiz mi onu da bilemiyorum. Neyse. Hemen çekmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olursanız, destek olursanız bu gibi videolar devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada büyük bir kaya vardı. Kayanın üstünde bir giriş vardı. Kapak, büyük bir kapak görüyorsunuz. Onu göstermeye çalıştım ve hemen sağ tarafında bir 5-6 metre yanında iki tane açılmış küçük kaya kasa vardı. Onları ve yanındaki işaretleri gösterdim. Hemen artık buradan aşağı inelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, Murat Taşkesen kanalına abone olursanız, destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.